Oldu zıkkım lan. Cinderella'nın bal kabağı herkese iyi gelecek. İstiyorsan manavda bul ya da marketlerde bul. Canın sıkıldı, göbek olarak kullan. 5, 4, 3, 2, 1. Ananı. Eski telefonunuzu bize verin. Ondan sonra o telefonun parçalarını yeni bir telefon olarak kullanalım. Bu evde Samsung var. Yeni Danone Sürpriz. Acaba sana ne çıkacak? Nah çeken dayı Uzi Dormen. Ve şimdi 300 milyon bin oyuncak. Yuh. Altı çikolata tadında yoğurt. Üstü kırtasiye malzemeleri. Oğlum ne kadar saçma sapan reklam yapıyorsun lan sen. Sana ne lan, sana mı soracağız? Kırmızı kafa. Eğlenceli oyuncaklı yoğurt. Yeni Danone bok. Hadi sen bir git Allah aşkına, bok gibi reklamlar yapan. Allah aşkına ya. Nimetle bile dalga geçiyor gerizekalı. Hello. Bugün çok mutluyum. Çünkü bugün 60 aboneye özel yayın açıyoruz arkadaşlar. 60 abone olduk. Sanırım son videomuzu gören biri abone oldu. Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden? Ama şüpheli bir şekilde. Hem de çok şüpheli. Dur bekle. Günlük eşyamızı da şuraya koyalım. Evet. Şu an kimse yok. Öf ya. Groot sanırım mecburen bir daha reklam yapacaksın. Heh. Kanka az önceki yayını kapatmamın sebebi kimse yoktu. Yani bir tek sen vardın. Şimdi 60 abonemiz kutlu olsun. Bugün 60 aboneye özel yayın açtım. Yani ve espriler yapacağız. Soru cevap yapacağız. Elif Koca yazdığım diss şarkısını bile dinleyeceğiz arkadaşlar. Diss. Diss atacağız ona. Ama bir de şeyin gelmesi gerek. Sürpriz toplayan kişiyle Otistik Charlie'nin gelmesi gerek bir de. Durun bekleyin. Çok heyecanlı. Aynen kanka, çok heyecanlı.
Kanka ben diss şarkısının o tarafına öyle bir şey koydum ki. Bayağı kapak laf oldu. Hani korkudan bütün kopyalı videoları silip 8 yaşındayım şeyini sildi ya. Onunla ilgili bir şey yaptım. Çok korkak. <clears throat> Heh. Beril Ulaş'a ne oldu, hiç yorum yazmıyorlar. Kanka dün sebebini söyledim. Hiç gelmiyorlar vallahi. Gelmedikleri için ikisini de gruptan aşağı atacağım. Süper gücü de başka birine vereceğim. Süper gücü yaratan kişi Ulaştı ya. Artık o ikisi bile gruptan olmayacak yani. O iki kişiyi ordudan atmakta kararlıyım arkadaşlar. O iki kişiyi ordudan atmakta %100 kararlıyım. Atsam zaten Moana ile Ulaş olacak. Yani o gelen. Yani Moana ile Thor. Tamam. Otistik Charlie de gelsin. Zaten yayın gerçekten başlayacak. 3 kişiden ikisi gelmiştir. Vallahi kanka onlar hiç yorum yazmıyorlar. Bu yüzden onları oradan atmakta kararlıyım. Siz bileceksiniz. Arkadaşlar bu arada ben Elif Koca'yı diss atma şeyini tamamladım. <clears throat> O kadar iyi bir diss attım ki korkudan sildiği şeylerle bile şey yaptım. İlk önce canlı yayında söyleyeceğim. Ondan sonra zaten tam videosu gelecek dissin. Arkadaşlar bir de diye ses gelirse kedim. Kedimdir o. Şu anda yapacak bir B yıldız yıldız bulamadığı için yalanıyor da. Bir de kuyruğunu sallıyor. Kuyruğunu. Neyse yine de ben yine de diss şarkısını size söyleyeyim. Bir tek yapan benim sanırım. Osmanlı gücü zaten az bir şey yazmış. Az tazını yazmış. Sürpriz toplayan yapamamış. Şarkının müziği amına ki. Arkadaşlar bu arada dedikodulara göre Elif Koca lezbiyen olmuş. Elif Koca lezbiyen olmuş arkadaşlar. Elif Koca lezbiyen olmuş. Abicim son videolarından birini görün. Allah aşkına biri onun elini tutuyor, o da kızarıyor. Sen lezbiyen misin gerizekalı? Bakın biz Müslüman bir ülkeyiz. Burada LGBT destekleyenlere asla yer vermeyiz. Evet, lezbiyen. Gerçekten lezbiyen sürpriz toplayan kişi. Şaka yapmıyorum. Gerçekten lezbiyen.
Biz Müslüman bir ülke olduğumuz için burada LGBT'lere lan konuşamadım. LGBT destekleyenlere yer yok. Hadi şimdi Amerika'ya geri git. Orada okulda 3. sınıfta biraz daha İngilizce öğren. Zaten Amerika'ya uçak bileti alıp onu uçakla yollayacağız. Hani bu sene 2. sınıftan 3. sınıfa geçmiş ya. Gülmekten Evi Yedim serisi bölüm 1. Zaten o 3. sınıfta biraz daha iyi İngilizce öğrensin arkadaşlar Elif Koca. Biz onu şey neydi? Uçak bileti alıp Amerika'ya yollayacağız. Üstelik uçağın içinde bile değil, uçağın dışında olacak. 276 mı? 276 ne oğlum? Kanka 276 ne? 276 ne? Kedim kendini dövüyor, kusura bakmayın. Ulan latte yapacağın işe tüküreyim. Ben Kanan'dan geldim sayılır. Şimdi arkadaşlar diss şarkısını söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Diss şarkısını söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Gel latte. Allah Allah ya. Kedime biraz sinirliyim. Yalanacak başka yer bulamıyor. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? <clears throat> Kusura bakmayın, az önce bir şey kırıldı derseniz kedimin patisini kırdım. Tamam, söylüyorum. <clears throat> Bekleyin, boğazımdaki balgamı atmam gerek. <clears throat> Okulda sahnede bir şarkı söyleyince ben <clears throat> boğazım gitti lan. Spoiler vereceğiz. Soru cevap yapacağız. Diss söyleyeceğiz. Dedikodu yapacağız. Arkadaşlar siz hiç merak etmeyin. 60 aboneye özel bugün her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. O zaman Karşınızda This to the Elif Koca. Oh, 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 oh. Bu arada arkadaşlar şarkının bir yerinde önce ben sonra Sofya derken yani Sofya arkadaşıma mal dediği için orada orayı da koydum, haberiniz olsun. O zaman direkt başlıyorum. <clears throat> Oh, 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 yo. Kopyaladığın videoları geri ver. Önce ben sonra Sofya. Ne istiyorsun bizden? Sen çok korkaksın. O kadar korkaksın ki ters yüzdeki korkudan daha korkaksın. Anlatamayacağım kadar kanıt var. Milyonlarca video bedava kopyalanmış. Sen çok korkaksın. O kadar korkaksın ki bütün kopyalanmış videoları sildin. Din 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 din. Kopyaladığın videoları geri ver ver. Önce ben sonra Sofya. Ne istiyorsun bizden? Sen çok korkaksın. O kadar korkaksın ki ters yüzdeki korkudan daha korkaksın. Ters yüzdeki korkudan daha korkaksın. Sın. Arkadaşlar bu arada o ters yüzdeki korkudan daha korkaksın şeyini bilerek yaptım. Çünkü gerçekten ters yüzdeki korkudan daha korkak. Kapak sesi buraya kadar geldi diyenler haklı. Biri benim arkadaşlarımdan birine mal desin, onu öldürürüm. Onu öldürürüm. Mesela Elif Koca'yı sapladım, harbiden sapladım. Bir de gidiyorsa sıkıyorsa gidip Sofya'ya mal dediği videoyu silsin. Sıkıyorsa. Üçüncü kişi kendini belli edebilir mi? Dördüncü kişi. Yok iki, o yeni gelen iki kişi kendini belli edebilir mi? Belli. Biri zaten yine gizemli kişidir. Biri zaten yine gizemli kişidir. Zaten üç kişi olduk. Diğeri zaten gizemli kişidir yine. Kesin gizemli kişidir. Arkadaşlar bu arada ben 2 dakika yokum ki mutfaktan kendime su doldurmaya gidiyorum. Haberiniz olsun. Çok susadım. Ben yokken ne yaptınız?
Ben yokken ne yaptınız bakayım? Çok acıktım. Kanka Lego yesene ya. Ya da dur, Guru size bir reklam yapacak. Bekleyin. Üçüncü kişi kendini belli etsin dedim. Aç mısın? Zıkkımlanacak bir şey mi arıyorsun? Al da zıkkımlan. Cinderella'nın balkabağı herkese çok iyi gelecek. İstersen manavda bul ya da markette bul. Can sıkıldı, göbek olarak kullan. 5, 4, 3, 2, 1. Ananı. Groot reklam kuşağı sona erdi. Şimdi arkadaşlar, sürpriz toplayan kişi Cinderella'nın bal kabağını alabilirsin. Üçüncü kişi kendini belli etsin dedim. Bak zorla söylüyorum. Üçüncü kişi. Yorum yaz, yorum. Üçüncü kişi. Yoksa evine kadar gelip üstüne su dökebilirim. Büyük olsam bile. Kanka dikkat et de birkaç saniye sonra patlamasın bomba. Bomba demişim, pardon, bal kabağı. Bu patlayan bal kabağından. <clears throat> Niu riu riu, şimdi ne vakti? Soru cevap vakti. Yay. Soru cevap vakti arkadaşlar. Soru cevap vakti. Bir de zorla söylüyorum. Üçüncü kişi kendini belli etsin. YouTube'un kuralını izliyoruz. Eyvallah. Dur bekle. Dur bir dakika. Mesajı sabitliyorum o zaman. Kanka mesajı sabitledim, haberin olsun. Sabitli mesajlandın. Bu kalp size gelsin. Arkadaşlar kedimin size miyavı var, yani selamı var. Ne yapıyor? Arkadaşlar kedim kendine bir şeyler yapıyor. Şimdi soru cevap. Soru cevap vakti arkadaşlar. Soru cevap. Şimdi dünkü en nefret ettiğim ikinci kanalı duymamı istiyorsanız ya söylememi. O zaman bu canlı yayını 50 izlenme yapın. En sevmediğim ikinci kanalı söyleyeceğim.
Arkadaşlar ben normalde iki tane diss şarkısı hazırladım. Fakat en iyisini bu Diss to the Elif Koca olarak buldum. Diğerini Ring Diri Ring Eksi diye yapmıştım. Fakat bu daha iyi oldu. Diss to the Elif Koca. Arkadaşlar Diss to the Elif Koca'yı biraz söyleyeyim mi? Bakın üçüncü kişi kim? Üçüncü kişi kim? Kanka yapacağın işe tüküreyim ben senin. Tamam. English or Spanish şey bitti mi artık? Evet, Elif Koca gay değil de lezbiyen. Lezbiyen de değildi ya. Tam bitti mi artık English or Spanish şeyi? Kolum karıncalandı. Tamam, bence bitti. Dur, biz bir izlenme mi? Ne? Hadi arkadaşlar soru sorun soru. O bir kişi soru sorsun bana. Zaten o gizemli üçüncü kişi yine geldi. O gizemli kişi yine geldi. O gizemli kişi bu sefer yayınıma mesaj atacak. Atmakta zorunda. Görmek zorundayım onu. Bakın zaten ilk yayında da yine bir gizemli kişi vardı. O gizemli kişi yorum atmazsa evine baskın yapmaya gelirim. Kanka onu bitirmedik mi ya biz? Yok arkadaşlar, geçen günkü yayında gizemli bir kişi vardı. Şu otistik Charlie hala gel. Yayının 18. dakikasında olmamıza rağmen 18 dakikadır otistik Charlie hala gelmedi. Arkadaşlar bu arada aramızda gizemli bir kişi vardı. Siz değildiniz. 3'tü şu an 2. Yani 2 eşittir Osmanlı gücüyle sürpriz toplayan kişi. O gizemli üçüncü kişi kim? Gizemli üçüncü kişi. Evine baskın yapmaya giderim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Spider-Man ordusu ile ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Beril'le Ulaş'ı gruptan atıyorum ordudan. Çünkü hiçbir şey yapmıyorlar. Yorum yazmıyorlar. Bir şey yapmıyorlar yani. Onları gruptan bir köşeye atalım. Ondan sonra zaten Thor'la Moana yapılacak birini buluruz yine. Bir de arkadaşlar Distu'da Elif Koca'yı söyleyeyim mi bir daha? Hazır iki kişiyken söyleyeyim mi? Hepiniz bayağı beğendiniz çünkü. Şimdi Elif Koca kıskansın. 46 abone daha yayın atışamıyor. Biz 60 aboneyiz. Yırt onu yırt yırt cart curt cart curt curt curt. Şimdi arkadaşlar bana soru sorun, ben de cevaplayayım. Ben de size Distu'da Elif Koca söyleyeyim mi? Siz de bana soru soracakmışsınız. Lezbiyen koca. Oy. Tamam, Acok File ile Zor Koca lakabını iptal ediyoruz o zaman. Karşınızda Lezbiyen Acok File. Bence böyle daha iyi. Lezbiyen Acok File. Kanka Osmanlı Gücü o kadar iyi bir fikir verdin ki lezbiyen Acok File. Hadi bakalım şimdi bize yeter gerizekalı diye video atsın. O attığı videolar bir şey yapmıyor ki, korkmuyorum bile ondan. Ne yapabilir ki 8 yaşındaki bir çiftlik korkuluğu? En sevdiğin Hot Wheels ne? Vallahi Hot Wheels ne biliyorum fakat hangisini söyleyeceğimi bilemiyorum. Bayağı bir çok var çünkü. Zaten Hot Wheels'ların hepsini beğenerek almıyor muyuz biz? O zaman hep Hot Wheels'ların hepsini beğenerek alıyorsak o zaman hepsi. What the hell? Şimdi yine bir kişi bir olduk. O zaman kromatik mi? Ha, o hangisi ki? Şimdi o zaman kısa bir süreliğine reklam yapıyoruz arkadaşlar. Çakıldı resmen. Ben de gideyim. Groot gel reklam yap. Karşınızda Asperox'tan Sparks. Türkiye'nin en güçlü nadılı. Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hem Moana ile Thor olunacak birisi arıyor hem de yeni bir reklam şeyi aranıyor. Olmak isteyenler buraya gelebilir.
Zaten biraz sonra yayını kapatacağım arkadaşlar. 30 dakikalık. <clears throat> Ve siz bir tane bile soru sormadınız arkadaşlar. Bir tanesinde soru cevap yayını yapacağım. Bir tane. Orada sadece soru soracaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki bir kişiye sesleniyorum. O bir kişi kimse belli edebilir mi kendini? O bir kişi kendini bir belli etsin. Ona göre ona bir şey söyleyeceğim de. Tamam, iki kişi olduğuna göre arkadaşlar Acok file baskın planı. Acok file baskın planı. İyi, kağıtları kalemleri çıkarın. Acok file baskın planı. Ama videoya baskın yapacağız. Açık yorumlu bir video bulun arkadaşlar. Canım kedim. Ama ben ve Osmanlı var biliyor. Harbiden ya, öyle bir hata oluyor nedense. Bakın şimdi kağıtta kalemlerinizi çıkarın. <clears throat> Yazın. Acok file baskın planı. Şimdi yorumu açık bir video bulacağız arkadaşlar. Ben size bulacağım. O videonun yorumlarına baskın yapacağız. Baskın. Bildiğimiz baskın arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Kedim dışarı çıkmak istiyor da. Ulan yayınım senin yüzünden boka döndü. Tamam. Allah'ım beynim seyfle. Tamam arkadaşlar. Aha 3 kişi. <clears throat> Gizemli 3. kişi belli eder misin? Etmezsen sana da baskın yaparız. Gizemli 3. kişi. Ya bakın şu gizemli 3. kişi olayı iki canlı yayındır var. Gizemli 3. kişi. Kim oğlum bu? Kim bu? Oha kanka, o kadar da değil ya. Belki ailemden biri izliyordur şu an. Ailemden biri izliyorsa ağzına.
Neyse ama gizemli o gizemli üçüncü kişi kendini belli etsin. Lütfen. Gizemli kişi kendini belli etsin. Arkadaşlar yayını daha da erken mi kapatsam ya? Bakın bir de bu canlı yayına 50 izlenme gelirse en sevmediğim ikinci kanalı söyleyeceğim. Bu canlı yayına 50 izlenme gelirse en sevmediğim ikinci kanalı söyleyeceğim. Ama hepiniz ne diye şaşıracaksınız. Arkadaşlar bir de ezan okunuyor. O zaman ben yayını kapatayım mı? Evet, şu anda burada ezan okunuyor. O zaman ben canlı yayını kapatıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bizimle eğlendiğiniz için teşekkür ederiz. Zipnap. Nereden biliyorsun? Şu an iki kişi olduk. Bence o Zipnap değil. Zipnap'ın benim kanalda ne işi var asıl? Neyse yayını kapatıyorum arkadaşlar. Burada ezan okunuyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu canlı yayına 50 izlenme gelirse en sevmediğim ikinci kanalı söyleyeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. <clears throat> O gizemli üçüncü kişi yani Otistik Charlie ise eğer yayının sonuna kadar gelmiş yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.